Arkadaşlar Fiat Egea biliyorsunuz son zamanların satış şampiyonu. Gerçekten oldukça iyi bir satış adeti var. Ama bir eleştirisi vardı uzun zamandır. O da otomatik vites olmayışı.
Aynen, kesinlikle.
Bu otomatik ne zaman gelecek, ne zaman gelecek derken arkadaşlar Fiat'ın otomatik Egea'sı artık showroomlarda. Daha iner inmez biz de vakit kaybetmeden kısa da olsa bir bilgi vermek isterim sizlere. Sözü size bırakayım.
Evet, teşekkür ederim.
Detaylı olarak tanıtırsanız çok sevinirim.
Aynen. Herkese merhabalar öncelikle. Ben Fiat Haliç Oto satış danışmanı Merve. Egea'nın otomatik vitesi biliyorsunuz ki 2020 yılına kadar üretildi. 2021 senesinde kasanın değişimiyle otomatik vitese bir süre ara vermiştik. Aslında müşterilerimizin de alışkanlığı ve bize biraz sitem etmesi bundan dolayıydı. Ama nihayetinde artık yeni kasada da araçlarımız inmeye başladı showroomlarımıza. Gördüğünüz gibi taze taze daha bandajları sökülmedi. Bu aracımızın hemen kısa bir tanıtımını yapacak olursak 1.6 dizel 130 beygir gücüne arttırılmıştı aracımızın beygiri. 320 Nm tork. Performans olarak oldukça başarılı bir araç. Orta paket olarak geçen Urban versiyonumuz. Urban versiyonumuzu zaten hem bizim kanalımızda görebilirsiniz hem de yine bu kanalda detaylı bir şekilde görebilirsiniz açıklanması.
Bölüyorum ama Haliç Oto Akademi'ydi değil mi YouTube kanalı?
<clears throat> Haliç Oto Akademi YouTube kanalından da araçlarımızla ilgili detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Urban oldukça yeterli bir versiyon. Hem aileler tarafından hem şirketler tarafından filo aracı olarak oldukça tercih ediliyor. <clears throat> Aracımızda yeni tip %17 aydınlatma gücü arttırılmış LED farlarımız var. Krom çerçeveyle kaplı sis farlarımız var. Bir tık minik bir eleştiri olsa da Urban versiyonlarımızda artık standart olarak jant kapakları geliyor. <clears throat> Hatta benim bir videomun altına yapmışlardı jant kapağını bile bayağı bir reklamını yapmışsınız diye ama aslında oldukça şık ve kaliteli bir jant kapağı. Grili siyahlı olduğu için özellikle araç ne renk olursa olsun şık görünüyor. Hemen opsiyonel olarak gelen çelik jantı da gösterebiliriz. Fabrikadan artı ek ücretle beraber bu çelik jantla da aracınızı tedarik edebiliyoruz. Bu aracımızın üzerinde bu var.
O zaman evet. Başka ekleyeceğiniz aracı özel bir şey var mı?
İç taraf gene aynı şekilde açıkçası.
Hı.
Gene tablet ekran, arka park sensörü tabii.
Böyle isterseniz şöyle alalım.
7 inç dokunmatik tablet ekran var. Hız sabitleme, 6 airbag, arka park sensörü. Şanzımanımızı görüyoruz, vites kutumuzu. Eski şanzımanımızla aynı.
Çünkü şu yüzden böldüm. Showroom'a araçlar geldiği zaman daha uzun, daha detaylı. Bu videonun yorumlarını öyle alalım.
Aynen.
Eğer bu yorumlar bölümünde daha çok Egea'nın otomatik vitesini detaylı olarak anlatmamızı istiyorsanız arkadaşlar showroom'a çekildikten sonra ben sıcağı sıcağına, hani fırından yeni çıktı misali oldu bu biraz.
Aynen. Evet, gerisi sürpriz olsun. Aynen. Aynen öyle.
Daha donanımlı şöyle bir Egea videosu yapalım. Egea otomatik, Egea sevenlerin için Egea'nın otomatik vitesli aracı artık showroomlardaki yerini aldı arkadaşlar. Bizler de daha detaylı bir video yapmak istiyorum. Lütfen yorumlar bölümüne Daha detaylı bir video istediğinizi belirtmenizi isterim. Görüşürüz bir sonraki video.
Takipte kalın. <laughs> Hoşçakalın.